Trend Radar'a hoş geldin. Yapay zeka bu hafta altın, döviz ve borsa için ne öngörüyor? Hemen bakalım. Altın, yükseliş eğilimi devam ediyor. Yeni rekorlar kapıda. Dolar TL, 32-33.50 bandında dalgalı seyir bekleniyor. Euro TL, 34.50-36 aralığı kritik. Avrupa'dan gelen faiz kararları etkili olacak. Borsa İstanbul, teknoloji hisselerinde pozitif seyir, bankacılıkta ise temkinli duruş öne çıkıyor. Unutmayın, bu tahminler yatırım tavsiyesi değildir. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Beğenmeyi ve Trend Radar'a abone olmayı unutmayın.